Ve Osmanlı ailesini kovmuşlar idi. Dünyada hiçbir millete böyle cavurluk yapılmamıştır. Hiçbir millet ecdadını kovmamıştır. Şu CHP'nin yaptığı cavurluğu dünyada kimse yapmamıştır. Osmanlı ailesini pijamayla koyuyor ya. Sen kimsin? Fatih'in torunlarını. Koç koca coca padişah Vahdettin tek bir kuruş almadan gidiyor. Gece pijamalarla trenlere bindiriyor. Besim bu kardeşim bir gece televizyonda sigortası attı. Osmanlı ailesi hırsız namusuz olsaydı kovuldukları gece oturdukları villaların kapılarının altın tokmaklarını bavullara koysaydılar, e, avizeleri, altın avizeleri bavullara koysaydılar yüz sene dilenmeden yaşardı. Yalvardı Osmanlı şehzadeleri, kadınları, erkekleri yapmayın bizi Avrupa'ya kovmayın. Osmanlı vardı Osmanlı şehzadeleri, kadınları, erkekleri yapmayın bizi Avrupa'ya kovmayın. Osman Gazi hürmetine ya, dedemiz hürmetine bizi Ürdün'e sürün, Suriye'ye sürün. Ama Batı talimat vermiş, 1071 Alparslan'la başlayan Anadolu futuatının torunlarını istiyorum intikam alacağım diye. Gece yarısı sürüldü, ne rezaletler yaşadılar. Sultan Vahdettin ölünce meğer Fransız marketten veresiye yemek ay alışveriş yapıyormuş. Fransız market cenazesini el koydu. Cenaze kilisenin deposuna getirildi. Suriyeli, Tunuslu, Mısırlı taksi şoförleri duymuş bunu. Padişahın cesedi kilisede kazedilmiş. Aralarında para topladılar. Aralarında para topladılar ve hazı kaldırdılar. Artan parayla Sultan Vahdettin'in tabutu, artan parayla Sultan Vahdettin'in tabutunu gemiye koydular, Şam'a gönderdiler. Kabri saadetleri Şam'dadır, gidip ziyaret ettik. Erkekleri gözlerine bez bağladılar, gençler. Bu CHP'yi, tanımak lazım. Gözlerine bez bağladı Osmanlı ailesi, açlıktan. Neden Paris Tren İstasyonu'nda dilendiler? Onları 20 küsür sene sonra ilk soran kahraman Menderes'tir. Başbakan olur olmaz uçağa atladı Paris'e gitti. Dedi analar mı babalar mı bana gösterin. Ve gittiler gittiler Paris'te bir kasabaya. Kasabada bir bulaşık fabrikasına girdi Menderes. Bir de ne görsün Sultan Abdülhamit Han'ın 85 yaşındaki hanımı Şefika Sultan. 65 yaşındaki kızı Ayşe Sultan Osmanlı kadınları işçi olmuş Bulaşık yıkıyorlar açlıktan Çabuk ağlarmış Menderes Çabuk ağlarmış Menderes Hem yani Ağlayarak eline sarılmış Ayşe Sultan'ın Affet bizi ana Sen kimsin demiş Ayşe Sultan Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı deyince Kadıncağız anamız Sevinçten tabakları atıyor Ve nerede kaldın oğlum diyerek bayılıyor Menderes Ankara'ya gidince evine gitmeden köşke çıktı. Celal Bayar'ı dedi Osmanlı'yı, Afgan'ı çıkaracağım mı Rezil gördüm, hizmetçi gördüm. Şşş dedi Celal Bayar. Medya duyarsa ihtilal olur. Osmanlı'yı sevmek suç. Benim 2000'e yakın dava mahkememden birçoğu Osmanlı'yı methettiğim için yargılandım. Köküne kadar Osmanlılıyım. Köküne kadar Osmanlıyı seviyorum. Osmanlı Osmanlı Bankası neden kapatmadınız? Osmanlı İmete'de dava açıyorsun? Bankayı da kapat. Bankayı da kapat Osmanlı Bankası. Devlet yıkıldı banka kapa, yıkılmadı. Niçin? Çünkü Osmanlı Bankası'nın merkezi İsviçre'dir. Yahudi Bankası'dır. Türkiye'deki şubelerine Osmanlı ismi verdi ki millet Osmanlı'yı sever soyalım diye. Menderes mektubu bıraktı, çıktı öfkeyle bir açtı mektubu ki Celal Bayar Cumhurbaşkanlığı makamına anne babalarının Avrupa'da hizmetçi olduğu bir ülkenin başbakan olmaktan utanç duyuyorum. İstifamın kabulünü rica ederim. Hemen gidin Menderes yeni seçim olmuş kanlı ikna edin biraz geri adım atsın. Menderes'i sabaha kadar geri adım attırdılar. Fazla kızdırmayalım bu cuntayı diye. Bu iddia terakki çetelerini Menderes erkekleri bıraktı, kadınları Türkiye'ye getirdi. Osmanlı kadınlarına af kanunu çıkaran Menderes, Osmanlı kadınlarına af kanunu çıkaran Menderes'tir. Erkeklerini de Türkiye'ye getiren Necmettin Erbakan hocamdır. 1900 1974 afında geldi Osmanlı erkekleri. Rahmetli Menderes'e bunu yasada da sordular. Sen Abdülhamid'in hanımına kızına ev tuttun. Her bayramla bayramda zarfın içinde on bin lira verdiği gider ellerini öpermiş, geçimler için para verirmiş. Nereden buldun? Menderes ayın on beşinde idam edildi. On altı sabahı bu iki anamız secdadede ölü bulundu. Sultan Hamid'in hanımı Şefikana, kızı Ayşe Sultan. Dua etmişler secadede çok müthiş bir dua. Allah'ım oğlumuz Menderes gitti, biz ne yapacağız? Bize kim bakacak? ...bizim de ruhumuzu al diye... ...çok şiddetli bir dua... ...anında cevap buldu... ...Allah... ...Menderes ayın 15'inde idam edildi... ...16 sabahı bu iki anamız... ...secdadede ölü bulundu... ...Sultan Hamid'in... ...hanımı Şefik ...kızı Ayşe Sultan... ...dua etmişler secdadede... ...çok müthiş bir dua... ...Allah'ım oğlumuz Menderes gitti... ...biz ne yapacağız... ...bize kim bakacak... ...bizim de ruhumuzu al diye... Çok şiddetli bir dua anında cevap buldu. Allah ikisinin ruhunu secdede aldı. Türkiye...